İzzet! İzzet kardeşim! İzzet! Ay! Ay yakaladım seni. Oh çok üzülüyorum ya. Aslı adına gerçekten senden çok özür diliyorum. O kızın, o sarı kafanın işi gücü yalanı dolanı çalışıyor onun kafası ya.
Tamam lan tamam. Bas git. Ellerim kaşınıyor zaten, döveceğim şimdi seni ha.
Ya İzzet niye sen bana karşı bir nefret besliyorsun ya? Sen tüccarsın, ben müşteri. Niye öyle olaya bakmıyorsun? Vereyim sana yüz yirmi, alayım montları. Ha hacı?
Vermem.
Niye?
Vermiyorum lan.
E o zaman sütlü kahveyi alayım.
Vermem.
Ya açık mavi.
Ya vermem.
İkisini yüz otuz vereyim lan.
Vermem ulan. Sana günahımı vermem. Hayallerimi çaldın. Makbulemi çaldın benden be.
Makbule mi? Ne? Ya konu hala Makbule mi ya? Makbule yüzünden mi alamıyorum hayatımın ceketlerini?
Sen benim bir ilk yaz sabahı Banliyö'deki evimin bahçesinde yağlı beyaz peynirle güneşli bir kahvaltı yapma ihtimalimi çaldın. Sen benim aydınlık günlerimi, mutlu olma ihtimalimi çaldın be.
Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim İzzet.
Yok lan öyle bir ihtimal.
Ya. Aa. Ay bir de duygu geldi bana. Ay çok duygulandım. Demek güneşli havalarda yağlı beyaz peynir yemek isterdin. İsilik olurdun ama neyse değil. Demek mutlu olma ihtimalini çaldım ben ha. Ay, gözyaşlarımı tutamıyorum. Bir yeri silmem lazım. Ay. Ay şunun aslarını sileyim. Çekilin ha dostlar.
Lan! Çüş artık be! Ulan sen düşüğün de aşağısı, adinin de bayası bir adammışsın ya.
Ay ya böyle eşkıya gibi iş yerine basıp yaka paça ceketi almak da ne oluyor acaba ya?
Mal benim malım lan. Daha fazla hırpalamadığıma dua et sen.
Ya o ceketler benim hayatımın ceketleri, anlamıyor musun?
Makbule de benim hayatımın kadınıydı ama çaldın onu benden. Makbule sende, ceketler de bende.
Yani senin bütün derdin Makbule'yle mi?
Elbette. Makbule sende olduğu sürece ne cekete ihtiyacım var ne de başka bir şeye be. Dünyanın en şanslı adamısın.
Sen o mantıklı diyorsun yani. He ya. Şey...
Biz Makbule'den ayrıldık.
Ne? Ne zaman?
Ha, yeni buraya. Ayrıldık. Yalnızım ben. Ben tek başınayım. Eğer o ceketler bende olsaydı en azından bana bir teselli olurdu.
İnanmıyorum ulan!
Ya niye inanmıyorsun ya? Makbule'den ayrıldım diyorum. Neden inanmıyorsun buna? Bak olay şöyle oluyor. Ceketler bende kalıyor, Makbule sende kalıyor. Ver o zaman ceketi.
Niye ayrıldınız? He.
Ayrıldık işte, ne bileyim. Tipim değil, yaşlı. Dişleri dökülüyor biraz da. Ondan dolayı ben bıraktım. Hadi ver o zaman ceketi.
Makbule özgür mü şimdi yani?
Evet Özgür Hacı, onu diyorum ben sana. elliye verir misin şimdi sen onu?
Vermez miyim be?
Ha.
Heh.
O zaman şey açık mavi olanı da getir. İkisine yüz sayıyorum abi.
Tamam, eyvallah.
Ha tamam. Şudur.
Ver bakayım hacı.
Ha. İkisi yüz. Ay şey böyle kemeri de cüzdanı da bir hediyesi yok muydu bunun bir hatır için?
Abartma lan.
<laughs> Eki eki. Ay.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.